Kıymetli meslektaşlarım, değerli öğrenciler, değerli öğretmenlerim, yapay zeka teknolojilerinin barındırdığı en önemli risklerden şimdi bence en önemli ikisine bir değinmek istiyorum. Buraya da özel olarak odaklanmanızı istiyorum. Bunlardan birinci risk sevgili arkadaşlar, işte iktidar, gözetim ve özgürlük sorunu. İkincisi ise sevgili arkadaşlar manipülasyon sorunu. Ya ben bu iki sorunu ciddi anlamda önemsediğimi ifade edeyim. Şöyle ki, şimdi panoptikon diye bir kavram var. Panoptikon kavramı. Nedir bu kavram? Kavramı literatürümüze sunan kişi Jeremy Bentham'dır arkadaşlar. Bu da bir John Stuart Mill ve Jeremy Bentham. Bunlar da aynı ekolün temsilcilerdir sevgili dostlar. Bentham şöyle bir şey kurguluyor. Bir hapishane kurguluyor. Hapishane şöyle bir şey. Ortada bir kule ve kulenin etrafında radyal olarak dizilmiş hücreler var. Merkezde kule olduğu için bu kuledeki gardiyan, tabii camları var. Bu kulenin etrafındaki bütün hücreler görünüyor. Hücrelerin içindekiler gözüküyor ama kulenin içinde kimin olduğu ve kimin gözetlediği görünmüyor arkadaşlar. Bentham'a göre merkezinde etrafındaki tüm hücreleri gören bir kulenin olduğu hapishanede mahkumlar gözetlenip gözetlenmediklerini tam olarak bilmedikleri için tam olarak gözetleniyormuş hissi onlarda oluşur sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla da ona göre hareket ederler. Yani aslında birisi bizi gözetliyor. Erzurumlar buna şey diyorlar abi. Erzurum arkadaşım şöyle derdi. Biri bizi gollir. Yani böyle bir şey var değil mi ya benim şey zamanlarımda, üniversite zamanlarında biri bizi gözetliyor diye bir şey vardı. Şimdi Bentham yani hapishanenin amacının da mahkumların davranışlarını kontrol etmek olduğunu, eğer buysa, ya bir hapishane kurgulanacaksa bunun böyle olması gerektiğini söylüyor ve mahkumlar da acaba kulede birisi olmasa bile, bakın birisi olmasa bile kule öyle kurgulanmış ki acaba birisi bizi gözetliyor olabilir mi diyerek sürekli davranışlarını ona göre kontrol ediyorlar. Sürekli kontrol hareket ediyorlar. Bir anlamda istedikleri gibi hareket etmiyorlar. Yani Bentham Panoptikon'u bir üst aklın gücü elde etmesinin yeni bir modeli olarak görüyor. Fakat Michel Foucault bu kavramı Hapishanenin Doğuşu isimli eserinde daha farklı bir şekilde yorumluyor. Michel Foucault bu panoptikon kavramını daha farklı, 1984 yılında öldü Foucault arkadaşlar. Foucault'a göre bir toplum ve iktidar türünün ütopyasıdır panoptikon. Ne demek bu? Şu demek arkadaşlar, Foucault'a göre bir cezaevi, yani bir hapishane olan panoptikon aynı zamanda bireyselleştirici ve sürekli bir belgeleme sistemi olarak, bak buna çok dikkat edin, bireyselleştirici ve belgeleme sistemi olarak karşımıza çıkıyor. Ne demek? Şimdi Jeremy Bentham'ın bu kavramını Foucault öyle yorumluyor ki bugün yapay zeka kullandığınız dijital platformlar, sosyal medya platformları, cep telefonlarınız, Android'leriniz tamamen sürekli 24 saat gözetleniyormuş hissini bizde oluşturuyor arkadaşlar. Ve dahası bu hissin bizde oluşturduğu kaygı ne? Aslında bütün girdiğimiz sayfaları, izlediğimiz filmleri, takip ettiğimiz haberleri, bir anlamda bunlar bizim dijital parmak izimiz olduğu için belgeleniyor. Yarın bir gün bunlar önümüze çıkacak mı? Veya kesinlikle çıkacak. Belgeliyorlar. Bu bağlamda Foucault'un kaygısı o kadar haklı ve yerinde ki sevgili dostlar, hem takip ediyorlar hem de belgeliyorlar. Yani panoptikon teması Foucault'a göre aynı zamanda hem gözetim hem de gözlem altında tutma, hem güvenlik hem de bilgi ve bireyselleştirme ve toplumsallaştırma ve dahi soyutlama alanı. Yani panoptikon vasıtasıyla panoptikonu inşa edenler ya da hapishaneyi inşa edenler veya bizim bu sunumumuza konu olduğu şekliyle dijital mecraları konu edine, yani kontrol edenler bir, bireyleri gözetliyorlar. Gözlem altında tutuyorlar. Böylelikle kendilerini güvende tutuyorlar. Böylelikle kendilerine göre toplumu güvende tutuyorlar. Bu sayede hem bilgiyi tekellerinde tutuyorlar, hem insanları istedikleri gibi bireyselleştiriyorlar, hem istedikleri gibi toplumsallaştırıyorlar ve böylelikle aşırı şeffaf bir hale getiriyorlar. Bu da ne yapıyor? Bireysellikleri yok ediyor. Acaba bizi birisi kontrol ediyor mu? Gözetliyor mu? Arkadaşlar, sizi sürekli gözetleyen veya sizi sürekli gözetliyor hissi oluşturan sizi kontrol ediyor demektir. Sizi yönetiyor demektir ya da bizi yönetiyor sevgili dostlar. Bu özelliğiyle Modern bir hapishanede yaşıyoruz. Dijital dünyanın bizi kuşattığı, gözetlediği, izlediği, belgelediği ve daha sonra önümüze çıkması çok yüksek olasılıklı bir dijital hapishanede yaşıyoruz. Buradan hareketle şunu söylüyoruz. Peki amaç ne? Yani şeye göre, Foucault'a göre amaç ne? Foucault'a göre böyle bir ortamda beden sadece bir araçtır. Çok süper. Amaç insanın hem mal varlığı hem de hakkı olan özgürlüklerden mahrum bırakmaktır. Çünkü sürekli izlenen ve gözlenen insan ve başka bir ifadeyle dikizlenen insan kendini rahat hissedemez ve özgür olamaz. Panoptikon'un bu araştırmaya konu olması ise takdir edersiniz ki yapay zeka ve sosyal medya uygulamalarındaki kişilerin evlerinin, yatak odalarının, banyolarının, şuralarının, buralarının sürekli olarak gözleniyor olması veya bizde sürekli gözlemleniliyoruz hissini oluşturması. Geçen yıllardaydı bir televizyon firması, kameralı bir televizyon firması dedi ki yani biz evet görebiliyoruz istesek dedi yani. Ya millet de diyor ki kameralı televizyon alalım, belki ailemizde, çevremizde, şurayla burayla görüşürüz diyoruz. Yok öyle bir şey. Adam seni görüyor, kolluyor, takip ediyor. Ve bu da yarın bir gün başımıza gelecek. Böyle bir dünyada insana en özgü olan, yani sürekli gözlemleniyor ve belki daha ahlaki bir ifade dikizleniyorsanız eğer, böyle bir dünyada insana en özgü olan mahremiyet alanı yok edilmiş ve özgürlükler kısıtlanmış olacaktır. Ben öyle bir noktaya geldik ki bireyler artık gönüllü olarak mahremiyetlerini ifşa ediyorlar. Etkileşim almak, popüler olmak, para kazanmak için mahremiyet kavramına düşman olduk yani. Bilinçli olarak mahremiyet alanlarını ifşa ediyorlar. Banyosundan, yatak odasından, oturma odasından paylaşımlar yapıyorlar. Aslında bu insanların dijital teknolojileri kullananlar tarafından kullanıldığını gösterir. Araçsallaştırıldığını, belirli ölçüde pazarlandığını gösteren bir şey sevgili arkadaşlar. Bunun farkında olmamız lazım. Mahremiyet sizin en özel alanınızdır ve özelinize kimseyi dahil etmeyin. Orayı dinamitlerseniz, orayı mahvederseniz siz artık size özgü olmaktan çıkar, kamu malı haline dönüşürsünüz. Eskiden birey iken şimdi herhangi biri olursunuz. Sıradan biri olursunuz. Buna çok dikkat edin. Mahremiyet sizi özel kılan, sizi değerli kılan bir şeydir. Değerli kılan bir alandır. Mahremiyet alanınızın yok edilmesi sizin en özgü, size özgü, sizi siz kılan en değerli alanların da, en değerli şeylerin de yok edilmesini sağlar. Eskiden işte sen vardın, Ayşe, Fatma, Hasan, Hüseyin vardı. Mahremiyetinizi bu ölçüde kamuyla paylaşırsanız artık sen yoksun.
Herhangi biri var. Sen olma özelliğin artık kamunun malı olmaya başlar. Sen de kamu malı olursun. Evet, <clears throat> bu durum takdir edersiniz ki sadece öğretmenler ve öğrenciler için geçerli değil, hepimiz için de geçerli bir sorundur. Yani Foucault burada diyor ki bilgi ve eğitim iktidar ilişkilerinde bir dışa vurumudur. Bilgi ve eğitim iktidar ilişkilerinde bir dışa vurumudur. Bu özelliği bakımından da burası bir kontrol alanıysa gelecekte bizi çok riskli bir şey bekliyor sevgili dostlar. Şimdi yapay zeka eğitimin merkezinde daha fazla etkiye sahip oldukça gözetim mekanizmaları dönüşecek ve bireyler hakkında daha fazla veri toplayacaktır. Tüm bunlar post panoptikon olarak ifade edilebileceği gibi, onu ben böyle bir kullandım, kullanan var mı bilmiyorum, dijital panoptikon olarak da tanımlanabilir sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar. Şimdi bu dijital panoptikon kavramını böyle irdelerken, bu makale yazarken dikkatimi çeken diğer bir şey de mutlaka okumuşsunuzdur. George Orwell'ın 1984 isimli romanıdır. Yani distopik bir toplumda bir bireylerin durumlarını ele aldığı bir romandır ki Orwell'ın işte Hayvan Çiftliği vesaire gibi eserler de var. Ölüm tarihi 1950'dir. Yani adamın öngörüsünü anlamanız anlamında bunu söylüyorum. Yani George Orwell'ın bu distopik toplumda bireyler Big Brother, Büyük Birader sizi gözetliyor duygusuyla yaşatır. Yani sürekli Big Brother, Büyük Birader sizi gözetliyor. Şöyle diyor veya sizi bu duyguyla yaşatıyor. Orwell burada şöyle söylüyor, sayfa 36, 2016 baskısı. Hiç kuşkusuz ne zaman izlendiğinizi anlamanız olanaksızdı. Düşünce polisinin kime ne zaman ve hangi sistemle bağlandıklarını kestirmek çok zordu. Herkes her an izleniyordu olabilirdi. İzlenmiyordu olabilir. İşte Panoptikon'a benziyor. Ama size istedikleri zaman bağlanabildikleri açıktı. Çıkardığınız her sesin duyulduğunu, karanlıkta olmadığınız sürece her hareketinizin gözetlendiğini varsayarak yaşamak zorundaydınız. Zorunda olmak ne söz, yani zorundaydınız. Zorunda olmak ne söz? Roman olduğu için arkadaşlar böyle bir ifade var. Artık içgüdüye dönüşmüş bir alışkanlıkla öyle yaşıyordunuz diyor George Orwell. 1984'ü mutlaka okumanızı söyleyeyim. Yani dijital panoptikona dönüştü aslında 1984 bir anlamda devletlerin, milletlerin gücü erki elinde bulunduranların toplumu bu anlamda yönettikleri monarşilere dönüştü sevgili arkadaşlar, tamam mı?
Şu anda takip ediliyoruz. Kendimizi özgür zannediyoruz. Ben özgürüm, mahremiyetimi paylaşıyorum. İstediğimi yaparım diyor ama bak sana mahremiyetini paylaştırıyor. Seni kamu malı, herkes için sıradan birine dönüştürerek böylelikle kendini ve sistemi güvence altına alıyor. A benim güzel kardeşim. Böyle bir gözetim toplumunda ne eğitimden ne bireysellikten ne de özgürlük ve varoluştan bahsedilemez. Yani hiçbir toplum ya da hiçbir felsefi sistem buna müsaade etmez. İnsanların sadece doğru eylemlerde bulunma değil, hata yapma hakları da olmalıdır. Yani tanrısal açıdan insanların günah işleme hakkı olduğu gibi bu kadar toplumu kontrol ederseniz insanların hata yapma ve suç işleme ya da ne bileyim yanlış yapma, daha sonra bundan pişman olma haklarını da elinden alırsınız. Efendim dedik ki Jeremy Bentham, Michel Foucault, George Orwel, burada başka bir yapay zeka açısından başka bir risk potansiyelini dile getirmek istiyorum. O da yapay zekaya dayalı eğitimde manipülasyon. Bana bu kavramda ilham veren şey ise Fransız filozof Jean Baudrillard, bu Fransızların adlarını okumakta bazen zorlanıyorum. Baudrillard'tır sevgili dostlar. Ölümü 2007. Üstadın Simülaklar ve Simülasyon diye bir kitabı var. Çok böyle bir acayip böyle distopik kitap, yani okurken anlar mısınız bilmiyorum. Yani belirli bir ölçüde bir zihinsel şeye sahip olmanız lazım. Bu kitabı nerede görmüştüm biliyor musunuz? Şeyi izlerseniz, Matrix serisini izlerseniz serinin ilk filminde Neo odasındayken işte beyaz tavşanı takip et diyor. Birisi geliyor. Neo kişiye bir CD veriyor ve CD bir kitabın içerisinde kitap simülaklar ve simülasyon. Şimdi Matrix filmi nedir? İnsanın gerçek hayatta değil, zihninde kurduğu bir dünyada gerçek gibi yaşıyor olduğu izlenimini oluşturan bir kurgudur arkadaşlar. Bu anlamda bu kitabı tavsiye ediyorum. Nedir efendim? Burada benim konum olan eğitim felsefesi açısından manipülasyon. Ya manipülasyon ne demek? Harekete geçirme, yönlendirme, etkileme, şekil verme gibi anlamlara geliyor. Ki bu yüzyılda herhalde hiçbir yüzyılda olmadığı kadar bir değer ve önem kazandı arkadaşlar. Şöyle ki bir yönlendirme ve etkileme tekniği olarak karşımıza çıkıyor. Çağımızda bir kısım devletler, siyasi ve ideolojik hareketler dijital platformlarda yalan veya yanlış bilgiler kullanarak insanların zihinlerini etkiliyor, davranışlarını şekillendiriyor ve çoğu kez de kötüye kullanıyor. Bu Baudrillard'ın Ve Simülasyon kitabındaki kavramlar şunlar ki bu da postmodernist bir düşünceye katkısı olan bir kitaptır. Simülakr şu arkadaşlar, bir gerçeklik olarak algılanmak isteyen görünüm. Simüle etmek ise gerçek olmayan bir şeyi gerçek gibi sunmak, göstermeye çalışmak anlamına geliyor. Simülasyon ise bir araç, bir makine, bir sistem, bir olguya özgü işleyiş biçiminin inceleme, gösterilme ya da açıklama amacıyla bir maket ya da bilgisayar programı aracılığıyla yapay bir şekilde yeniden üretilmesi. Yani nedir? Gerçek çiçek yerine onun imitasyonu kullanıyor. Gerçek hayat yerine imitasyon bir hayat. Yani hakikat var şurada ya da haberleri çarpıtıyor, olayları çarpıtıyor, görselleri çarpıtıyor şunu. O kadar kendini yeni üretilen, yani dijital teknolojilerle yeni üretilen simülasyon gerçeğin yerini kendini o kadar tekrar ederek gerçeğin yerini o kadar tutuyor ki bir müddet sonra insanlar gerçek yerine onu tercih ediyor, ondan zevk alıyor, onu takip ediyor, onu izliyor, ona uyuyor sevgili arkadaşlar. Bu bağlamda simülakr medyanın, kültür, devlet ve toplum gibi yapıların gerçek bilgiyi manipüle ederek yok etmesini ifade ederken bunun yerine geçen ya da yerini alan yapay, maket ve programlara simülasyon denir. Yani gerçekliğin manipüle edilerek yerini simülasyonlara bıraktığı bir dünyanın eşiğinden geçmiş görünüyoruz. İmajlar, diziler, filmler, reklamlar, grafikler, simgeler, ikonlar, avatarlar buharlaştırılan gerçeğin yerini tutan simülasyonlardır sevgili dostlar. Yani anne ile ilgili film izliyor ama annesine sarılmıyor. Çiçeklerle ilgili bir şey izliyor ama çiçekleri ezebilir, yok edebilir işine gelmiyorsa. Yani çok acayip böyle bir yere geldik. Her şey bu anlamda grafik, simge, ikon ve avatarlara dönüşmüş durumda. Ben bunu kendi çocuklarımda da gözlemliyorum. Bunların gerçekte görüntüsel olmaktan başka hiçbir yanları veya gerçekte bir bağları yoktur. Şu halde bunların değeri nedir? Bu çok tartışmalı bir durum arkadaşlar. Yani yapay zeka temelli bilgiler devletin veya bu teknolojileri elinde tutan yapıların, ideolojilerin, fikirlerin hakikati veya hayatı bütünüyle manipüle ederek sizi başka yönlere kanalize etmelerine ve sizi yönlendirmelerine ve yönetmelerine imkan tanımakta. Hatta bir ölçüde sizi biraz önce bahsettiğim Matrix kurgusunda olduğu gibi kendi zihin dünyanızda yaşamaya mahkum ediyor. Bu anlamda bir manipülasyon, bir anlamda panoptikon etkisi yapıyor sevgili dostlar. Dolayısıyla bunlara dikkat edelim ve ben burada Bentham'ı, Michel Foucault'u, efendim George Orwell'ı ve Jean Baudrillard'ı gerçekten Tebrik ediyorum. Hakikaten dehşet öngörüye dayanan fikirler, düşünceler. Bütün bunlar yapay zekanın veya dijital teknolojilerinin insanda oluşturmuş olacağı risklerin en açık göstergesidir. Bunlara karşı dikkat etmek gerekir. Konumuz yapay zekanın oluşturmuş olduğu riskler. Daha önceki videolarımı izleyerek buraya gelebilirsiniz. Yapay